Selam arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız ama geçersiz değil. Geçerli bir Brawl Stars oynayacağız. Yani Nulls Brawl değil ve Brawl Mods değil. Sadece Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta beni görmek istiyorsunuz. Yani Brawl Stars oynayanlar varsa hemen şuradan Brawl Stars'da hemen adlar kısmına gelin. Yani arkadaşlar kısmına gelin. Dur bekleyeyim biraz. Ben de biraz uzun sürüyor. Yani o kadar da değil. Birazcık uzun sürmez derken yani oldu. <sighs> Şimdi bekliyorum. Evet, ben şey değil. Oo. Sen bir beklesen. Git bakalım. Dur. Niye dondu? Ha. Tamam. Şimdi bekliyorum. Ha, burada bir şey yok. Arkadaşlar kısmına şöyle bir şey yazarsanız yani. Dur. Göstereyim. Ha. Bu sene çekmiş. Şöyle hani Y V X Q 8 8 C C Q Y yazsanızsa beni görebilirsiniz. Yani ben size arkadaşınızı teklif ederim. Bana orada isminizi yazarsanız beni mutlu edersiniz. Onun amma şey varmış ha. Ama ben ama şunu alabilirim, şu. Ne yapacağını bilmiyorum. Ben şuradan elmasları almam isterim. Ama alamam. Çünkü yetmez. Şunları bağlayın. 3 puanı. Lazım takılı. Niye böyle bir şey var? Şöyle. Aa yok burada. Ha, geç. Wow. O boğulmuş şeyi varmış. Benim bir tane arkadaşım bana partanın kostümü açtı. Açma dedim lan, niye açıyorsun? Açıyor bir de ya. Allah Allah. Ne bileyim, açıyor işte. Diyor ya. Şimdi oha lan. Şöyle. Yani arkadaşlarım oynamıyor. Sen arkadaşım. Ne bu sefer onu attı. O mu buradaymış. Dur bir bakayım hani. Kimleri var? Ben. Yani iyi savaşçı yokmuş ama iyi yani. Yeni geliyor. Kulübün başkanı ben değilim ama aslında kulübü ben yaptım. Ya ben nasıl olsam. Dur kulübüm var. Kulübüm gelmek istiyorsunuz. Bu normal Laskopat değil. Hemen gireyim ben Laskopat o. Diğeri değil. O gerçek değil. Şu Dahanse diğer başka. Aslında başkan bendim.
Ben bir gün çok acayip bir şey görmüşüm bir yerde. Onu deneyip kulüpten çıktım. O yüzden başka birisine verdim. Ondan sonra o da Dağhan'a vermiş. Ben çıkarken bana verecekti. İşte ben tekrar geldim bana verecekti. O kadar yani bu nasıl ya? Ama bu Dağhan S oynamadığı için ben de başladım. Ya da Dağhan sen niye oynamıyor? Dağhan S demek istedim. Niye? Çünkü hesabı gitti. Yani hesabı gitti derken hesabından çıkmış. Dedim ki ona hesabından çıkma. Senin hesabın yok. Yani hesabı yok derken ne? Hesabı vardı. Hesabı var ama hesabına çıkmak istedi. Ben tekrar bağlanacağım dedi. Bağlanamaz. Niye? Onu çünkü Supercell'e bağlı değil. Supercell'e bağlı olsa tekrar bağlanabilirdi. Evet. Kulübe bağlamak istiyorsanız Minecraft Dünya yazın ve kulübüme bağlanın. Ama sadece davette bağlıyorum size. Ama davette değil. Yok, davette bağlanın. Yok, kulüpte kim? Ha, ben kabul ediyorum. Tamam. Kulüpteki kişileri ben kabul ediyorum. Bakın ben burada demiştim. Ben kulüpte attım birisini çünkü niye? O çok acayip şey. Bakın selam yok. Niye bu şeyi attım? Süper oyuncu. Çünkü onun hesabı bu yeni güncelleme gelirken hesap gitti o yüzden. Süper oyuncu kim? Benim bilgisayarımdaki oyuncu. Yani bir maç atsak olsa kapatırız. Benim bir tane niye ben bu kadar kısa sürüyorum? Niye? Çünkü ben video çekmeyi çok sevmiyorum. Haberiniz olsun. Ama çekmek istiyorum. Babam yüzünden çekmek. Babamla gizli gizli çekiyorum. Niye? Çünkü babam kızıyor telefona bakmam. Ya şunu söyleyecektim. Niye söylüyorum ha? Tamam hadi boş ver. Şimdi şansım kaç mı? Akşam oluyor. Ve çift tek olsun. Hadi size nasıl oynadığımı göstereceğim. Savaşçım da bu kadar. Savaşçım var. Oyna diyorum. Tek oynuyorum neyse. Tek hesaplaşma çok güzel. Aha girdik. Uuu bana gelecek şeyde. Git. Git. Uuu. Nasıl değmedi ama? Oha lan değmiyor lan.
Benim aksesuarım bu. Bomba tabii gidi bomba. Bay bay. Aman oha. Ya oğlum kupam gitti. Yani gitmemiş, gitmiş. Evet. Bugünlük bu kadar. Başka bir gün tekrar devam edeceğiz. Yani güneş batarken sakın kaçırmayın. Evet. Başka bir gün tekrar devam ediyoruz. Görüşürüz. Ve dur şunu yapalım. Görüşürüz. Oğlum görüşürüz ve bay bay.